Dress'ta 25 oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle ten rengi yapalım. Şimdi saç olarak saç seçeceğim. Buna bayılmıştım. Sonra gidip surat seçelim. Seçeceğim. Buldum. Şu pantolonu seçeceğim. Suratımı beğenmedim arkadaşlar. Değiştireceğim. Hı, bu olur. Ben bunu. Tişört gibi bir şey. Şimdi nerede? Hı. Beyaz renk seçeyim. Arkadaşlar, burası bir taktik. Bunu seçtikten sonra şunu alıyoruz. Sonra bunu da beyaz boyadım. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Böyle güzel şey oluyor. Şimdi tişört olarak taraftan siyaha boyayacağım. Aa, gri olsun. Oldu. Siz beğenmiyorsanız arkadaşlar, siz başka farklı oyun yazın yorumlara, ben oynayayım. Brawl Stars, PKS ya da yine Roblox, Toca Boca, Avatar World gibi oyunlar ya da ev yapma oyunu gibi bir şey, oyunlar seçin, atın, ben de hemen yapayım. Bunu alacağım. Kulaklık bakacağım.
Kulaklık nerede ya? Arkadaşlar yeni güncellenme olmuş. Burada arkadaşlar. Ben kendim açtım yani. Sırasınız bilmiyorum, abim açtı. Kulaklığın rengi beyaz olsun. Epeydir Roblox videosu atmıyorum. Bu lupum olmasa da yapmaya çalışıyorum işte. Karakter. Şu elimde şu olsa olmuyor. Burada uzun videolar çekemiyorum. O yüzden özür dilerim. Şimdi gidip ayakkabılar seçelim. Spor ayakkabı olur arkadaşlar. Şu olsun. Oldu. Burada size kodu da gösterebilirim. Bakın arkadaşlar. Ella yazdığınızda şöyle bir şey çıkıyorsa göstereyim. Şöyle bir şey etek çıkıyor. Şöyle uzunu da var. Böyle de var. Şimdi çıkarmam lazım. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bakın 56 yani 57 abone için çok teşekkürler. Lütfen biraz daha artırın aboneyi. Siz ne kadar abone olursanız o kadar da video gelecek. İnşallah abone olursanız ben çok seviyorum sizi. Bazı kişiler kötü yapmışsın falan da değil. Lütfen kanalıma abone olun, like atın ve son olarak tek dediğim şey, sizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı da unutmayın. Bol bol yorum atın güzeller. Siz isimlerinizi de yazın. Videomda da yazacağım isimlerinizi. Hatta siz Roblox hesabımı verip ben de Roblox'ta oynayabilirsiniz takipçilerim. Takipçi varsa tabii. Hepinizi aşırı seviyorum. Gerçekten yani sevmesem demem imkansız. Yalan olur. Aşırı çok seviyorum size. Lütfen çok abone olun. Arkadaşlar abone olmazsanız çok üzülüyorum. Aa, bitti. Ay, bitti şükür. Bir dakika. Olmasa göster.
Arkadaşlar bu arada dedemin türküleri benim kanalımda bir sürü videolarım var. 59 tane videom var. Bakmışsınızdır. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Ben bir sürü oyun oynuyorum. PKS, kuzenlerimle videolar çekiyorum. Bu yüzden de daha güzel videolar çekmeye çalışacağım sizin için. İlk videomda bayağı heyecanlıydım. Yani hiç abonem olmayacak zannetmiştim. Hatta ilk videomda 9 abonem olmuştu. Çok hızlı bir şekilde. Çok heyecanlanmıştım. Yani arkadaşlar şöyle lütfen abone olun. Ve çok videom izlenmesini istiyorum. Ben çok like istiyorum. Lütfen. Zaten yani bilmiyorum. Hatta bir tane kuzenime lütfen abone olun. Onun hesabının ismini de yazabilirim. Short videolar çekeceğim. Sizin için videoya devam edeceğim. Ne zaman geliyorum ben? Arkadaşlar ne zaman geleceğim? 8 dakikalık video oldu ya. Hatta arkadaşlar Resto Emresto kodlu videolarım bile olacak. Geldim. Da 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 da. Kaçıncı oldum acaba? Tamam, bu ilk birinci olmam zaten yok. Ben dördüncü olmuşum. Bay bay, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone ve like atmayı